Lütfen yapmak istediğiniz işlemi birkaç kelimeyle ifade edin.
Kredi kartı başvurusunda bulunmak istiyorum. İyi günler. Sülük Banka yaptığınız kredi kartı başvurunuz onaylandı. Şimdi şuradan bir kredi kartı seç ama bana gösterme he. Güle güle kullanın, 5000 lira limitiniz var. Kredi kartımı kapatmak istiyorum.
Tahmini bekleme süreniz 7 saat.
Alo, iyi günler, ben Meltem, nasıl yardımcı olabilirim?
Alo, alo, yetiştim yetiştim. Ben kartımı kapatmak istiyorum. Anlıyorum. Bunun için 12 görevi yerine getirmeniz lazım. Tamam, nedir? Hey kredi kartlı. Kartını kapat da dön. Ya da dönme. Sor kimsenin cevaplayamadığı soruyu. Kanadı var yürür, tekeri var uçar. O ne lan, yürüyen uçak mı? Hadi bildi bu. Alo. Bildi bildi. Tamam, al seni istiyorum. Alo.
Kapatıyorum, onaylıyor musun?
Onaylıyorum onaylıyorum.
Ama gönülden onaylamıyorsunuz. Hani kapatma der gibi.
Ya git kapat şu kartı hadi ya.